İnsanlık ve vicdani kanaat yeniden tanımlanıyor Bülent. İfade, durmaksızın özgürlük olarak telkin edilen sefil bir aidiyet duygusu. Saçma. Suskun kalmak elzemdir. Her kimse gibi, er kimse gibi. Ebedi olmak artık mümkün değil. Bir gün gece döngüsü ki aslında anlamsız. Sevgiyi anlatan yok ama sev pazarlanıyor sırıtık salya akıtan ağızlarda. Ve baktığımız gözlerin aralık olduğu her yerde. Bak orada işte. Burada da var. Şarkının nakaratında hemen. Ya da otuz beşe yirmi ikide. Her yanıyla reklam kokan kısır şefkat gösterilerinde. Plaketler, bir daha plaketler, alkış, hohoy çiçekler, tebrikler, teşekkürler. Oysa ki çağ öncesi diye tabir ettiğimiz yerden gelmişti saf vicdan. Ama yazık ki orada kaldılar. Yalnızız işte. Çaresiziz de. Çözmek yerine yeni tanımlamalar aramamız bundandır. Sen sana anlat, sen sana Bülent. Delisin.